Lucescu ismi sonsuza kadar gündemimizde kalacak. <laughs> Babasıyla ya da oğluyla öyle görünüyor.
Bir de torunu olursa inşallah.
Evet.
O torun da herhalde bir konuşulur.
Belki de vardır.
Yani bizim emekliliğimizden sonra filan bizden sonraki yorumcular, muhabirler e, torun Lucescu diye haberler yaparlar diye tahmin ediyorum.
Böyle bir iddia var, ne kadar gerçekçi?
Doğru. Yani şöyle, e, bunu ben yanlış hatırlamıyorsam Mart başında duymuştum. E, kısaca şöyle aktarayım. Bir kere e, kısa vadede bir baba Lucescu formülü vardı. Sezon sonuna kadar.
Hı hı.
İşte sezon sonuna kadar gelsin, tecrübedir. Hani antrenmanda farklı bir havadır. Bizi işte kalan dokuz on maçta, on iki maçta neyse Ersun Hoca ayrıldıktan sonra sezon sonuna kadar taşır, gemiyi yanaştırır kıyıya sağ salim deniyordu. Lucescu'nun, Mircea Lucescu'nun şöyle bir düşüncesi oldu. Ben bu kulübü sezon sonuna kadar çalıştırayım. Sonrasında oğlum teknik direktör olsun. E, futbol operasyonlarının başında da ben olayım. Yani sportif direktör diye tabir ettiğimiz e, koltukta ben olayım. Yeni bir yapılanmaya gidelim de, diye bir teklif sundu. Bu teklife Fenerbahçe çok fazla sıcak bakmadığı için e, Baba Lucescu'nun sezon sonuna kadar çalışması durumu da ortadan kalktı. E, böyle bir plan vardı. Ama şu anki durumu ben kısaca özetleyeyim.
Tabii.
Belli olan, net belli olan Emre Belözoğlu'nun futbol operasyonlarının başındaki isim olacağı. İşte Ali Koç, Semih Özsoy, diğer yöneticiler vesaire. Emre futbol operasyonları direktörü ya da işte artık onun adına ne der, sportif direktör, futbol direktörü. Mesela Fatih Hoca öyle diyordu kendine şeyde, A milli takımdayken futbol, milli takımlar futbol direktörü diyordu. Emre de buna benzer bir e, yapıyla göreve başlayacak gibi duruyor. Yani şu anda en azından kulüpteki e, vasfı. Onun dışında bir teknik direktör arayışı var. Teknik direktör konusunda ben kalan sekiz maç oynanır oynanmaz diye biz fal açarken e, Erol Bulut'un şu an itibariyle konuşulma ihtimalini sıfır görüyorum ama sezon bittikten sonra, yani Alanyaspor'la sözleşmesi bittikten sonra Erol Bulut Fenerbahçe'nin bir numaralı adayı olur. Listesinin en başında yer alır. O çok net. E, o yüzden Erol Bulut ismini bir kenara koyalım. Bir de üçüncü bir durum. Bunu da daha önceki yayınlarda anlattık. Tekrar edelim. E, altyapıdan üst yapıya oyuncu geçirebilme, oyuncu taşıyabilme konusunda çok ciddi sıkıntıları var Fenerbahçe'nin. Hani hep şöyle bir ifade var.
Gelenek olarak böyle bir sıkıntı var neredeyse.
Şöyle bir ifade var. Altyapıdan oyuncu çıkmıyor. Bu çok yanlış bir ifade. Altyapıda Fenerbahçe'nin çok iyi oyuncuları var. Fakat üst yapıya taşınamıyor. Bu problem var Fenerbahçe'de. Bu problemi de e, teknik direktörlük tecrübesi de olan ve e, alt yaş grupları takımların, takımlarıyla çalışma tecrübesi bulunan bir hoca arayış. E, Yalçın Koşukavak Açıklama yapıldı zaten resmi siteden.
Evet.
Ee, Hüseyin Eroğlu, Altınordu Teknik Direktörü ve Sayın Mustafa Kaplan, Ankaragücü ve Gençler Birliği'nde hocalık yapan. Ee, bu üç isim konusunda bir e, çalışma oldu, girişim oldu ya da dolaylı yoldan girişimler oldu diyeyim.
Aslında Yalçın Koşukavak'la ilgili direkt bir girişim var ki her iki kulübün de aslında açıkladığı.
Direkt direkt girişim var ama Hüseyin Eroğlu ve e, Mustafa Kaplan'la ilgili resmi bir açıklama olmadı ama dolaylı yoldan biz bunları duyduk. E, işte bir de işin içine korona girince o işler de durdu açıkçası.
Tabii ki.
E, böyle bir üçüncü bir yapı da var. Yani o teknik direktöre aynı zamanda yardımcı olabilecek, hani altyapıdan oyuncu taşıyarak, oyuncu pişirerek e, hem de sportif direktörün, sportif direktöre e, bu noktada raporlamalar yapacak. İşte oyuncuların durumlarını bildirebilecek e, kalitede, tecrübede bir isim arayışı var. Kısaca durum bu. Ben Razvan Lucescu'nun Türkiye'ye gelse çok büyük uyum problemi yaşayacağını düşünmüyorum. Yani Roman teknik adamlar Türkiye'de genel olarak uyumludurlar. Uyum sağlarlar Türkiye'ye. Ee, işte yani Lucescu dışında işte şu anda ligimizde olan Şumudica'da e, Romanya vatandaşı ve öyle ya da böyle benim çok haz ettiğim birisi olmasa da biraz <laughs> şova kaçan birisi ama e, öyle ya da böyle sonuçta Kayserispor ve Gaziantep, Gaziantep'i çalıştırdı. Kariyerinde böyle bir durum da var. E, Roman teknik adamların çok başarısız olduğunu söyleyemeyeceğim bizim ligimizde. E, Razvan Lucescu gelirse
Kimden uzak durmak lazım? Hangi ülkeden teknik adamlardan?
abi Batı, Batı Avrupa abi. Batı ve Kuzey Avrupa.
Hollandalılar zorlanıyor.
Tabii tabii. Batı ve Kuzey Avrupa abi bizde e, şey yapıyor. E, alerji yapıyor biraz. Elazığ Spor'a bir Norveçli teknik adam gelmişti bundan on beş yıl önce filan.
Evet, dur.
Yani e,
Adını anımsayamadım şimdi.
buna benzer örnekler bizde çok tutmuyor. Adana Spor biliyorsun Joachim Löw hep Fenerbahçe ile anılır.
Löw.
Fenerbahçe'de müthiş işler yap hakikaten e, en iyi heh, söyle.
Trond Sörloth.
E, Löw mesela Fenerbahçe'de en iyi futbol oynatan hocalardan bir tanesiydi. Fakat bir de Adana Spor kariyeri var ki Löw'ün hakikaten e, sıkıntılı bir kariyerdi.
Evet.
Adana Spor küme düşmüştü.
Küme düşmüştü, evet.
Küme düşmüştü. E, yani bizde yabancı hocayı biraz ülke seçmek lazım. Ülke. Yani büyük takımlar Almanlar oluyor mesela bizde. Ama Hollandalılar olmuyor.
Çünkü yani ben Hollandalı teknik adamla da çalıştım. Aralarında çok farklı bakış açılarımız olduğu için hayata karşı Hollandalılarla onlardaki rahatlık, işte özgüven, direkt olarak düşündüğünü söyleme gibi durumlar bizim futbol ortamımız içerisinde çok anlayışla karşılanmıyor.
Özgüven.
Onu net söyleyebilirim.
Ya bize uygun değil. Bizim oyuncumuza uygun değil.
Ya şeyi hatırlarsın, birçok futbol sever de hatırlayacaktır. Frank Rijkaard bir ara maçtan önce kamp yapmaya gerek yok demişti.
Evet. Herkes evinden maça gelsin demiş.
Herkes <laughs> evinden maça gelsin şeklinde bir görüşü olmuş.
Galatasaray küme düşüyordu <laughs> neredeyse yani.
Evet ve ondan sonra hani o işin öyle olmadığı, burada en azından olmasının çok kolay olmadığı ortaya çıkmıştı.
Dick Advocaat da e, işte anlatıyorlar geldiği gün.
Yani Rijkaard şunu orada istiyor. Herkes kendi sorumluluğunu alır. Herkes maçtan önce kendi hayatına, yediğine, içtiğine dikkat eder, etmelidir bakış açısıyla bu duruma yaklaşmıştı ama burada öyle olmuyordu.
Tabii. Herkesi Hollandalı Hollandalı sanıyor. <laughs> Şimdi Advocaat'ı anlatıyorlar. Yani Advocaat bence bu arada hakikaten usta bir teknik direktördü. Ben çok büyük hayranlıkla basın toplantılarını bile hayranlıkla dinlerdim.
Hı hı.
Ee, çok da sevdiğim bir insandır. Ee, ama çok dobra bir adam.
O da dobra. Evet, hepsi öyledir. Aşağı yukarı.
Bu kadar bu kadar dobralığı kaldırmıyor işte Türkiye.
Evet.
Ee, ya da Türk futbolcusu değil. Şöyle bir durum var. Anlatıyorlar işte Salih şöyle işte Benfica'ya yarı final oynadık, on bir başladı. Ozan işte milli takımımızda on yedi yaşında on sekiz yaşında oynamaya başladı vesaire. Hani bunlar en genç olarak en değerli oyuncular şu anda bizim elimizde. Biz bunları senin kullanıp pişirmeni istiyoruz diye anlatıyorlar. Yani takımla ilgili rapor veriyorlar. Bir on gün on beş gün <laughs> idmana çıkıyor. Diyor ki yani bunlardan hiçbir şey olmaz diyor yani. Direkt söylüyor. E şimdi ama şöyle bir hata var orada. E, bence bence de Salih ve Ozan yetenekli oyuncular. Şimdi Hollandalı hoca oyuncunun kendisine gelmesini bekliyor. Çünkü profesyonel bakış açısı o onun.
Evet.
Oyuncu gelirse ben onu oynatırım diyor. Türk oyuncu da hocanın kendisine gelmesini bekliyor. Çünkü Türk oyuncu da ona alışmış. Hep aman oğlum duygusal yaklaşıma alışmış. Zamanla bu ara iki taraf birbirine yaklaşmadıkça zamanla bu ara açılmaya başlıyor. Sonra hop futbolcular kendini dere ağzında bulmaya başladı. Ee, finalde zaten Advocaat giderken yani bu takımın birçok oyuncusunun değişmesi gerektiğini söyledi. Bayağı da sert ifadeler kullandı. Hatta o dönem yani benim görüştüğüm futbolcular yani tamam hani başarısız olduk da hani bu kadar da bizi gömmesi insan ister istemez bir aidiyet hissetmiyor falan diye böyle serzenişler oluyordu.
Tabii.
Ee, ya işte Türkiye gerçeklerini bilen dediğimizde şöyle bir yaklaşım oluyor biliyorsun. Ya kardeşim alışmışsınız Türk hocalara. Şimdi muhabiriz yani. Takip ediyoruz takımı. Alışmışsınız Türk hocalara. İşte Avrupalı gelince yapamıyorsunuz. Avrupalı gelince istemiyorsunuz filan. Hani böyle bir mafya sanki böyle bir muhabir <laughs> mafyası filan gibi algılanıyor durum ama durum öyle değil. Oyuncunun Türkiye gerçeklerini bilen demek şu demek. O oyuncunun hangi duygusal psikolojiyle o antrenmana çıktığını bilmek demek.
Bir tek şu var Volkan Demir, onu söyleyeceğim. Ee, bir medya mensubu olarak bizlere, kendimize olan bir eleştirimiz, e, yabancı hocalara
Daha sert.
Hatta saldırgan e, bir tavırla bazen sorular sorulduğunda gördük.
Daha sert oldu. Daha sert. Yani bir tane Tudor basın toplantısı hatırlıyorum.
Evet.
Bayağı sert.
Şeyden sonra. Neydi takım?
Başakşehir maçı.
Hayır hayır. Galatasaray'ın ön elemede elendiği, evet, Östersund maçından sonra.
Östersund. Yani bayağı sert basın toplantıları oluyordu Tudor'la. Ee, tabii.
Bu arada o Tudor da orada epey dik durup çok doğru cevaplar vermiş ve aslına bakarsanız kısa vadede çok da haksız olmadığı da görülmüştü.
Bütün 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 sorulara cevap.